En sevdiğin bilgi yarışması hangisiydi?
Tabii ki de Kim Milyoner Olmak İster.
Evet, güzel yarışma. İnsan izlerken kendini de sınıyor. Yarışmacı bilemez de biz evde izlerken doğru yanıtı bulursak oh ne ala. Nasıl da gururlanıyoruz. Doğru yanıtı bilmiyorsak da hemen bir Google'a sormalar falan. Ev eğlencemiz oldu.
Evet, bence de. Ama sadece ülkemizde yayınlanıp sevilmiyor bu yarışma. Dünyanın birçok ülkesinde izleniyor. İngiltere, Almanya, Fransa, Finlandiya, İtalya, Avusturya, Polonya, Hollanda, Portekiz, Hindistan. Bu böyle uzar gider.
Aa, doğru ya, Slumdog Milyoner filminde görmüştük. Bu arada güzel de bir filmdi.
Gerçekten bayağı iyi bir filmdi.
8 Oscar alan bu film gerçek bir hikayeden uyarlanmamış. Ancak 2011 yılında filmin konusunun çok benzeri gerçekten yaşanmış. Hindistan'ın en yoksul eyaletlerinden birinden programa katılan 27 yaşındaki yarışmacı 1 milyon dolarlık büyük ödülü kazanmış.
Bayağı güzel bir olaymış. Bakalım biz bugün hangi soruları doğru yanıtlayıp nasıl bir sonuca ulaşacağız?
Evet ya, hadi bakalım, heyecanlıyız. Bu arada yarışma kurallarını da hemen hatırlatıyorum. Her soru 1 puan, toplam 10 soru sorulacak. Soru sorulurken yanıtlamak için butona basan ve doğru cevabı veremeyen kişinin bir puanı silinir ve hak diğer yarışmacıya geçer. İyi olan kazansın.
Kazansın.
Sütlü biber turşusunun yapımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz?
Sütlü biber turşusu.
A. Jalapeno, B. Süt, C. Beyaz peynir, D. Yeşil biber.
Benim anneannem Üsküplü, anne tarafım yani. Orada da bu tarz şeyler yapılır. Hani böyle biber, peynir, lor peynirli bir şeyler. Bildiğim kadarıyla süt var zaten içinde aslında. Ve bu acı olmuyor bildiğim kadarıyla. O yüzden düz yeşil biber. Beyaz peynir de var çünkü bence içine dolduruluyor biberin beyaz peynir.
Hmm.
Sütte de belki şey yapılıyor. Ne derler ona? Ne olur turşu? Bir şey olur.
Hmm.
Heh, <laughs> fermentasyonu sütün içinde yapılıyor.
Fermente falan mı? Tabuya döndük.
<laughs> Üç kelime. <laughs> O zaman geriye az şıkkı kalıyor.
<laughs>
Jalapeno.
Doğru cevap. Çok güzel başlangıç.
Vallahi güzel.
1-0 ile önde.
Ne yap, formunu koruyorsun Nilay.
Yeni soru. Dünyanın en uzun kebabı kaç metredir?
Bilmiyorum hiç bunları.
A 50, B 233, C 512, D 734.
<laughs> Ben yine eksi puan almak için <laughs> var oluyorum burada.
Dünyanın en büyük kebabı kaç metredir? 50 metre kebap mı olur? Yani olur da en büyük kebabı olmaz. Değil mi? Şimdi 233 yine iddialı geldi. 233 metre.
233.
Yani 512 ile 734 arasında gidip gelecek olursam ben yine 512 derim çünkü C şıkkı. <laughs> Ve puanımı ya yükseltirim ya da düşürürüm. Ne oldum ben şimdi?
Biz şimdi neyiz?
Evet, cevabını C diyorsun ve gene yanlış cevabı buluyorsun.
C.
Ve hak Nilay'a
<laughs>
Ve hala gülüyor.
geçiyor.
<laughs> Bir şoka uğradı.
Bağımlısı oldum ben kaybettim. Şu C şıkkını bir bırak. İki videodur C de C anladık. Üçüncü şık anladık sensin. İnşallah sen de bilemezsin.
İnşallah canım arkadaşım. Ben de istemem kazanmak ama yani.
<laughs> Ne kadar pislik bir insanım. İnşallah sen de bilemezsin. Neyse hakkını sağ tabii ki de.
Yani şöyle 50 metre çok böyle bakkala gitme mesafesi.
Evet Nilay.
Ya 50 metre ya dünyanın en büyük kebabı da 50 metre olmaz.
700.
Sen C dedin. 233 ile 734 arasındayım. 734 de 1 kilometreye yakın. Ya bence böyle şov yaptıysalar 1 kilometreye yakın bir şey yapmışlardır.
Aynen.
1 kilometrede neresi? Buradan Levent Çarşı falan. Hani <laughs> Levent Çarşı'dan daha da az olabilir bu arada 1 kilometre. Karşı, Büyükdere'nin karşı tarafı olabilir. Bence 1 kilometreye yakındır o kebap.
Aynen.
Yani 233 nedir? O yüzden D seçeneği 734 metre demek istiyorum.
Yani.
Ve yanlış cevabı söylüyorsun.
Doğru mu?
Aa,
Aa.
Doğru cevap 233 metre. Yani B şıkkıydı.
aman.
Gerçekten mi ya?
Ama
Dünyanın en büyük kebabı da 233 metre.
Ya gel biz yapalım 733 bir kilometreye yakın.
Hayır zaten onu 235'e tamamlayamamışlar mı? Yani neden 233?
Niye 233?
Et bitmiş.
Et mi bitti? Ne bitti? Niye 233? 3 rakamı uğurluymuş yapanın da.
Üzüldüm. Olabilir.
<laughs> Neyse ben eksiyim sen sıfır.
evet. Ama basmadığın için çok güvenli bir doğru cevap verememe tekniğiydi.
Neyse ki.
<laughs>
Neyse ki.
Ben risk budur dedim ama sanırım risk almayacak bir kişi varsa o da benim. Ve bunu öğrenemedim. Öğrenemedim. Atamıyorsun Chris işte. Öğren. Neyse.
Neyse tadını çıkar canım. Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Evet, soru geliyor.
Buyurun.
Bilinen en acı biber hangisidir?
Ya bu bilinir bence.
A. Naga Jolokia.
<laughs> Hadi bil. Bil hadi.
B. Dorset Naga. C. Carolina Reaper. D. Red Savina.
Şimdi bu soru hileli. Tamam mı? Nereden hileli diyeceksin? Naga, Jolokia mı, Holokia mı neyse artık. Dorset Naga. Naga ile başlıyor. Naga ise acıdır. Carolina Reaper, Red Savina. Bunlar çok farklı şeyler. Şarap adı gibi ya Red Savina. Ne anlayamadım. Red Sauvignon tarzı bir şey gibi geldi. <laughs> Nereden nereye? Yani ya A ya B.
O yüzden Naga. İçinde Ho varsa jalapeno'dan, jalapeno da acıdır. A. <laughs> Ben nasıl geldim buraya bilmiyorum ama ben A diyorum çünkü yani Dorset Naga da olabilir. Nagalı bir şey. Eminim. Niye eminsin onu da bilmiyorum ama yine atmayacağım dedim. Yine atıyorum A şıkkı.
Son kararım.
Evet. Evet.
Evet.
<laughs>
Doğru mu?
Gene yanlış cevabı buldun.
Ha.
Çok üzücü ve hak
Tebrikler. B'yi de eledik.
Ya.
<laughs> Nilay'a geçiyor.
B'yi de eledik sayende. Bir şekilde.
Niye B'yi eledik?
B, içgüdülerim öyle söylüyor bana.
Peki.
D şıkkına gidesim hiç yok. Yani red orada yanıltıcı bir faktör olarak kullanılmış olabilir diye düşünüyorum. Çünkü işte kırmızı pul biber falan filan oradan. C şıkkını seçmek istiyorum.
Doğru cevap. Carolina Reaper doğruydu. Dünyanın en acı biberi olarak kabul ediliyor.
Ben biliyormuşum.
Ve Nilay 2 puan ulaşıyor. Chris eksi 2 puanla devam ediyor.
Ya kıyamam.
Ne kıyaman ya, Allah Allah, hakkımla yeniliyorum işte.
<laughs>
<laughs>
Ay 4 yarışma C, C, C deyip burada niye C demiyor?
Doğru, hakkımla kazanıyorum ya.
Yani bilmiyorsan bari C de.
Yok şey,
İstikrar.
Değil mi?
SBS testinde sürekli <laughs> kafadan atarsın ya C, C, C diye 3 kere arka. Ben C demedim ama A dedim.
İşte C deseni bilecektin ya. <laughs> Komut iptal oldu yine giderken.
Olmuyor, tutturamıyorum. <laughs> Tamam, artık bitti. Bu saatten sonra kazanma vaktidir dedi yenilik.
Pilavın babası kimdir?
Aa,
A. Yavuz Sultan Selim, B.
biliyor musun?
İbn Sina, C. İbrahim Nazzam, D. Farabi.
Pilavın babası olabilir mi ya? Pilavı ilk yapan mı acaba?
Yani şimdi İbn Sina pilavı yapmamıştır.
Ya da sen beni kandırmaya çalışıyorsundur.
Ya sorular cidden çok iddialı.
Yani pilavın... Bunu hiç anlattık mı?
Anlat.
Anlattık. Kim, ben mi?
Sen anlat.
Ben.
Evet.
Utan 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 <laughs> de biliyor.
Çok da güzel anlattın yani.
Pilav. Ben. Pilav kelimesi ilk olarak Antik İran'da kullanılmış. Milattan önce 1000 ile 500 yılları arasında Antik Pers uygarlığı tarafından yapıldığı bilinmektedir. En çok kimin ismini söyledim videolarda, onun için. <laughs>
Attım hafızaya.
İbn Sina demek istiyorum ben. Hiçbir şeye dayanmadan. Sadece cevap verme hakkımın bana verdiği yetkiye dayanarak.
Ve çok doğru cevabı gene buluyorsun. Tebrik ediyorum. Harikasın.
Allah Allah ya.
İbn Sina'yı Orta Çağ biliminin kurucusu ve büyük üstad olarak biliyor olmanız muhtemel. Peki ya modern pilavın babası olduğunu biliyor muydunuz?
Bu nasıl bir yetenek?
3 puana ulaşıyorsun. Tebrik ediyorum.
Tebrikler cidden.
Demek ki kalmış hafızanın bir yerlerinde.
Çok teşekkür ederim. Yani attım hafızaya.
Yani evet.
Yani hiç anlamıyorsunuz beni.
Yoruma açık bir soru geliyor.
Buyurun.
Hangi ülkede lahmacun popüler değildir? A. Azerbaycan, B. Türkiye, C. Lübnan, D. Pakistan.
Türkiye'yi bir eleyelim. Yani Türkiye niye eklemişiz ki zaten? O da ayrı bir şey.
Yani bir taneyi eleyebil diye istatistiksel olarak kazanma şansını arttırırız.
Yani böyle baktılar benim gibi eksilerde yüzen biri var. <laughs> Oradan bir çıktı ilerlesin. Pakistan'da sanki niyeyse yani şey yapıyormuş yani et ve ekmek o tarz bir şeyler yapıyor gibi geliyor. Azerbaycan'da yani komşu kardeş ülkemiz sanki onlarda da kesin lahmacun vardır gibi geliyor. Biraz Lübnan mutfağı farklı, evet ortak noktalar var ama sanki bu üç şık arasından en uzak ve en lahmacun yapmayan mutfakmış gibi geldi. Eğer öyleyseniz de şimdiden özür diliyorum çünkü ben atmak konusunda beceriksiz <laughs> olduğuma net inanıyorum artık. O yüzden C Lübnan diyorum.
Ve C olduğu için diyor tabii en önemlisi de.
Hayır, bu yok, bu sefer cidden mantık yürüttüm ve Lübnan dedim.
Evet ve yine doğru cevabı bulamıyor kendisi ve hak
Aa yeter artık ya, yeter.
Nilay'a geçiyor. <laughs>
Aha sadece kaybetmeye geldim, bana bir şeyler oluyor ya.
<laughs> Bayılınca. Ay
<laughs> Şurada bayıl istersen.
çıkarın bunu stüdyodan. Şimdi Türkiye eledi zaten. Azerbaycan okey yakınız. Aynı şeyleri yapıyoruzdur. Lübnan yemekleri de sanki böyle işte hamuru, yeşillikleri sanki lahmacunla eşleşir gibi geldi bana aslında Lübnan yemekleri. Bir de böyle yakın sanki tatlar.
Bilmiyorum.
O yüzden bence Pakistan'da popüler değildir diye düşünüyorum. D şıkkı Pakistan son kararım.
Harika, doğru cevap veriyorsun ve bir puan daha kazanıyorsun.
Allah Allah, bana ne oldu ya?
Tebrikler.
Bütün bilgilerim sıfırlandı mı? Gelirken kafam bir yere mi çarptım ben?
Sana bir şey verdim ya içeride. Bitki çayı.
<laughs>
<laughs> Sıfırladık.
Bozdoğan cevizli sucuğu hangi ile aittir? A. Kastamonu, B. Aydın, C. Rize, D. İzmir.
<laughs>
Cevizli sucuk.
Yani basmıyorsun sürekli, ben basıyorum Nilay.
Hayır canım sen karar verdin. Bastın kendi özgür iradenle. Niye bana kızılıyor ki şu anda?
Kaçtır böylesin. Sen bas da ben zaten.
Bu da bir taktik.
<laughs> Evet, yeni bir taktiktesin. Ya bilmiyorum, Bozdağ'ın cevizli sucuğu hangiyle aittir sorusunu düşündüğüm zaman şıklardan yine yola çıkacağım. Yine bilgili değilim ama mantık yürütecek olursam Aydın değilmiş gibi geliyor. Yani Aydın çünkü birazcık daha böyle Akdeniz'e şeylerde bir sıcak taraflar. Aynı şekilde İzmir de bana, İzmir böyle cevizli sucuk üretmiyor. Yani üretiyordur ama bu konuda böyle iddialı değildir gibi geldi. Geriye ya Kastamonu ya Rize kalıyor. Sanki böyle Karadeniz taraflarında bir yerde yetişiyor. Yetişmiyor da yapılıyor. <laughs>
<laughs> Cevizli sucuk ağacı. <laughs> Güzel olurmuş evet.
Alsın. Böyle yol, çekişe yapıyorsun yolda durup, ben de severim.
Severim bir de ben.
Yani Rize mi Kastamonu mu?
Sanki Kastamonu cevizli sucuğu güzel yapıyormuş gibi geldi. O yüzden A diyorum.
Bozdoğan cevizli sucuğu
Kastamonu. O yüzden.
hangi ile aittir?
<laughs> Hemen şey yükseltiyor. Tansiyonu yükseltiyor. Dıt dıt. Dıt dıt.
Yani bu yanlış mı söyledim?
Dıt dıt. Cevabı verdi kızcağız zaten.
Ha, <laughs> verdim, tamam.
<laughs>
O zaman son karar mı?
Kastamonu değil ama.
Kastamonu diyorsun.
Kastamonu.
Ve yine yanlış cevabı buluyorsun. Tebrik ederiz.
Aa, şu an üzüldüm.
Dırın.
Çünkü hiçbir fikrim yok.
Nasıl ya?
<laughs>
Of!
Aydın'la İzmir çok şey paralel geliyor ama Bozdoğan neresi ya? Bozdoğan kemeri geliyor aklıma.
Benim bütün inançlarım gitti, mantığım gitti.
<laughs>
Aydın bile olur yani.
Bozdoğan.
İzmir'dir ya. İzmir'de Bozdoğan cevizli sucuğu vardır yani.
Ceviz. Rize değildir de. Bence B Aydın.
Doğru cevap harika. Aydın'dı ve <laughs> meşhur Aydın'ın Bozdoğan cevizli sucuğunu doğru bilerek bir puan daha
Oha!
Vay be.
kazandın ve 5 puandasın. Ama bu soruyu bileceksin gibi geliyor, yeni soruyu.
Bilsem ne olur, yeniliyorum. <laughs> Anlamı hayatta hiçbir şeyin anlamı kalmadı artık. <laughs>
Aşağıdakilerden hangisi suda pişirme yöntemiyle yapılmış yemeklerden biridir? A. İçli köfte, B. Testi kebabı, C. Musakka, D. Çiğ börek.
Çi börek öncelikle. <laughs> Suda pişirme yöntemiyle yapılmış yemeklerden biridir. Ha biridir. Musakka dediğin şey kızartılır patlıcan. Sonra bir şeyler yapılır. Çi börek zaten kızartılır. Testi kebabı testinin içinde bir kebap bence suyun içinde pişiyor olabilir. Ya da kuyu gibi bir şey değil mi? O kuyu kebabı olur. Ama şu içli köfte kafamı çok karıştırıyor. Bence testiyi kebap içine koyup suya atıyorlar. Suda onun buharı ısısıyla pişiyor. B testi kebabı diyorum. Umarım içli köfte değildir diyorum.
Ve yanlış cevabı bu sefer sen buluyorsun.
Hadi lütfen.
<laughs> Ve 5 puan, 4 puana geri düşüyorsun.
Yani.
Bir puanını alıyoruz yanlış cevap verdiğin için ve cevap hakkı Chris'e geçiyor.
Olsun. Al.
Bakalım ne diyecek?
Yani içli köfte suda da pişer mi? Ya evet, içli köfte kalıyor geriye zaten mantıken ama hani içli köfte diyorum aynen.
Harika. Doğru cevabı buluyorsun ve
Ay çok zekiyim, bravo.
Şaibeli bir soruydu ama yani. İçli köfte
ama şıklara bakınca üçünden bir tanesi böyle. Yani öylesi de var, böylesi de var olduğunu kabul ediyorsak.
peki. Tebrik ederim bu arada.
Aşağıdakilerden hangisi keşkek yapımında kullanılan ana malzemedir?
Severim keşkek. Severim. Ama bilmiyorum.
A. Mercimek, B. Nohut, C. Düğü. D. Buğday.
Keşkek böyle beyaz lapa gibi bir şey. Genelde böyle yemeklerin şeyinde de olur altında. Ne bileyim patlıcanın altına falan koyarsın.
Hmm.
Ben çok severim. Sevmeyeni de çoktur, seveni de bence çoktur. İlginç bir yemek. İlginç bir lezzet. Mercimek değil, ondan eminim. Yani mercimekle alakası yok. Nohut da değil, nohuttan da eminim. İçine çünkü taneler var küçük.
Düğün ne ya?
İşte buğday bence keşkeğin ana malzemesi ama mesela düğü mesela
<laughs> Hoş geldin. Yeni bir Nilay geldi aramıza.
<laughs> düğü de ne bileyim buğdayın bir çeşididir.
Benim ilk defa duyuyorum şu an düğün.
Başka bir olgunluk seviyesidir. O bak yanıltıcı olabilir ama bilmediğim için ne olduğunu şimdi göz göre göre içli köftede yaptığım hatayı yapmak istemediğim için de buğday demek istiyorum.
Harika. Doğru cevap D. Buğdaydı.
Yine 5 oldu.
Gene tahmin yürüterek bulabileceğiniz bir soru. Bilinen kaç adet pizza çeşidi vardır?
Yine bilemeyeceğim. Of.
Aa, böyle de hiç sevmiyorum sayılı soruları.
Aa, gerçekten bu nasıl tahmin yürütü? Yani tahmin ben atamam ki. Atamıyorum. Nilay atıyor. Ben atamıyorum.
A. 278, B. 687, C. 1490, D. 2489.
Şimdi ne desem boş. Gerçekten. Çok fazla pizza çeşidi var. Pizza çeşidi yapsak zaten pizza videosunda kaç tane çeşit olduğunu söylememiştik.
Belki de söylemişizdir.
Boyumu geçer demiştin.
Evet, boyumu geçer demiştim. Yani o yüzden resmi olarak bunu kaleme döküp böyle araştırma yapılsaydı şayet, ama yapmadık. O yüzden 278 ı-ı. Ama 687'ye niyeyse bir sıcağım. 1490'a da sıcağım. Ama 2489 neye hayır diyorsam o çıkıyor. 2489 mu desem?
2489'da da boyumu geçer demezsin yani. O binanın boyunda geçer.
Boyum belki ne kadar geçiyor yani. Boyumu 2 santim geçiyor demedim ki.
Ama boyumu geçer demen için bir şeye boyundan çok da uzak olmaması gerekiyor gibi geliyor bana. Çünkü zaten her şey geçer. Çok büyük bir şey. Yani anlatamadım tam da anladın.
Ya bilmiyorum, 687 çeşit pizza. 1490 çeşit pizza. Aa, o zaman
<laughs> Böyle şey bilgi yarışması kafadan toplamaya <laughs> böyle
687.
Evet.
yapıyorlar.
<laughs> Son karar mı?
Niye gülmediniz?
Evet.
Ben tek başıma güldüm.
Harika. Doğru cevap 687 idi.
Bravo.
<laughs> Vay be.
Şu işe yarıyor.
Tahmin işinde <laughs> kendini geliştirdi.
Üçüncü gözümü çalıştırdım bu sefer.
<laughs>
Böyle bir vurdum. Dedim hadi alayım cevabı.
Evet.
Güzel.
Yani Nilay'ın kazandığı bir yarışma oldu diyebiliriz.
Attım, bu sefer tuttu.
Artık son prestij sorumuz, final soru.
Peki.
Haydi bakalım.
Göce köftesi hangi yöreye aittir?
Hadi ben basayım ya, bir tane eksi bir olsun.
A. Konya, B. Antalya, C. Afyon, D. Kayseri.
Göce.
Türkiye'nin her yerinde meşhur bir köfte var. Neredeyse her ilimizin kendine has müthiş köfteleri var. Kaybetsem de buradan böyle şey topluyorum. <laughs> Puan. Göce. Yani akıl yürütmem imkansız. Konya, Antalya, Afyon, Kayseri. İçimden Kayseri geçiyor. D Kayseri diyorum.
Yanlış cevabı buluyorsun. Tebrik ederim. <laughs> Evet, C şıkkı elenmiş oldu ve cevap hakkı Chris'e geçti.
Teşekkürler.
Yani şahsen baktığım zaman göce. Göcek geldi aklıma. Yani neden göce? Neden göce diyor? Bu nasıl bir mesela şey? Şive, göce, göce köftesi. Yani Konya şivesi mi, Afyon şivesi mi?
Kayseri olabilir.
Kayseri dedin ya, o tutmadı.
Ha.
Yüzleş artık.
Yediremedim. Seni kandırmaya çalıştım ama olmadı.
Ben buradayım yalnız, biliyorsun değil mi? Verdiğin cevabın da farkındayım.
Doğru. Ben unutabilirdim ama. <laughs>
Niyeyse böyle göce köftesi deyince ben göce köftesini Antalya'ya yakıştırdım. O yüzden B şıkkı diyorum, Antalya.
Ve gerçekten yanlış cevabı tekrar ediyorsun.
Neyse ki puanım gitmiyor.
Evet, puanı gitmiyor. Eksi birde kalıyorsun. Doğru cevap C. Afyon'du.
Hayret, C desem olurmuş ha.
C desen oluyormuş.
Evet.
Evet.
Bu C'ye inanmaya başladım ben. C'nin sırrına.
<laughs> Bende işlemiyor. <laughs>
Evet. Ve yarışmamız sonuçlanıyor. Tebrik ederiz.
İlk yarışmadaki farkı bu sefer sen bana attın.
Evet.
Helal olsun.
Yani eğlendik ama yine. Bu arada zor sorular vardı gerçekten.
Evet.
Böyle sallayarak, bir şekilde mantık yürüterek bilmeye çalıştık ama şey adına mutluyum. Yeni bilgiler öğreniyorum. Bu kadar şey anlattıktan sonra bile öğrenmek beni mutlu etti şahsen.
Evet. Beni de gerçekten mutlu etti. Bundan sonra söylediğim santimetre ve kilogramlara daha çok dikkat edeceğime ve bunu aklıma yazacağıma eminim yani.
Ben de çalışacağım bundan sonra okuduğum her metinden. Bir şey çıkıyor çünkü. Kapatalım mı o zaman?
Aynen, bir sonraki video iyi, daha böyle kızmış, heyecanlı olacak. Çünkü son yarışmalarda bir ben kazandım, iki sen.
Evet.
Bir sonraki videoda benim kazanmam lazım.
Umarım. <laughs>
Umarım. Umarım çalıştığım yerden gelir.
O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.